Kıymetli misafirlerimiz, artık günün de yavaş yavaş sonuna doğru ilerlerken sunumlarımızla devam ediyoruz. Sunumlarını gerçekleştirmek üzere Sayın Serdar Yağar'ı ilk olarak sahneye davet ediyorum.
Öncelikle merhabalar. Ben Serdar Yağar, Kioxia Europe kıdemli saha uygulama mühendisiyim. Bugün size daha çok NAND flash sektöründeki gelişmeler, 2D'den 3D'ye geçiş nedenlerimiz ve NAND flash ürünlerimiz hakkında bilgiler vermek istiyorum. Daha sonra da Kioxia'nın bir yazılımı olan Isaac hakkında kısa bir bilgiye değineceğim. Gördüğümüz üzere aslında şu an 3D'li yapılar kullanıyoruz SSD'lerimizde. 2D'den 3D'ye yapılara geçmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi 15 nanometrenin altında artık elektron sızıntılarından kaynaklanan problemlerden dolayı daralmalar devam edemedi ve 3D'li yapılarla aslında bir çözüm bulundu. Ve aynı zamanda litografi alanında, yani daha fazla elektronun kullanıldığı alanlarda devrelerin maliyetlerinin artması 3D yapıya kaymamıza sebep oldu. Aynı zamanda katmanlı yapılarla beraber biz 3D'li yapıların avantajını gördük ve yüksek kapasitelere çıkmaya başladık. Yine gördüğümüz gibi aslında teknoloji floating gate dediğimiz 2D sistemlerinden Charge Trap adını adlandırdığımız 3D sistemlerine geçti. Biz böylelikle şu an bir diskte 30 terabaytı, önümüzdeki senelerde 240 terabayta kadar çıkış sağlayacağız. Teknolojilerimizden bahsetmek istiyorum aslında. Teknolojilerimiz, Kioxia bu konuda öncü bir şirket olarak şu an CBA adını adlandırdığımız CBA, yani CMOS Directly Bonded Array teknolojisini kullanmakta. Bu teknolojide aslında biz ne yapıyoruz? Bu teknolojide öncelikle I/O hücrelerini ve memory hücrelerini ayrı ayrı üretip birbirlerine bağlayarak bu hücrelerin birbirlerinden sıcaklık olarak etkilenmesini engellemiş durumdayız. Ve böylelikle aslında yüksek kapasitelere ve bit başına maliyetlerin düşmesini hedeflemekteyiz. Kısaca aslında size Enterprise ve Data Center ürün ailelerimizden bahsetmek istiyorum. Buradaki en önemli faktör aslında Enterprise ve Data Center olarak tamamen performans faktörleri. Enterprise ailemizde iki tip ailemiz var. Bunlardan biri CM7, diğeri de PM7. CM7 ailesi PCIe Gen 5 ürün ailesi. Gen 5 ürün ailesinde şu an teoretik hız yaklaşık 16 GB ve biz bu ürün ailemizde 14,5 GB civarında bir okuma performansını sağlıyoruz. Ve aynı zamanda bu ürün ailemiz dual port bir ürün ailesi. Yani sizin standart olarak kullandığınız SSD'lerde X4 olarak adlandırdığımız tek host'un bağlanabildiği yapılar varken burada 2 çarpı X2, yani iki farklı hostla bağlanabiliyoruz. Aynı zamanda bu ürün ailelerimizde endüstrinin sürekli kullandığı U2 ve U3 form faktörlerine ek olarak E3S form faktörü de mevcuttur. Burada 30 terabayta kadar destek vermekteyiz. SAS birim aileleri ise SAS ürünler şu an endüstride birçok serverda kullanılmakta. SATA ve SAS olarak eski bir ürün ailesi ama hala birçok serverda yer edinmekte. Burada da 30 terabayta kadar destek veriyoruz ve 24 gigabitlik SAS ürün ailesine sahibiz. Geride kalan 12 ve 6 gigabitlik ürün aileleri de backward compatible olarak çalışmaktadır.
Diğer data center ürün ailelerimizde ise CD8P az önce anlattığım CM7'ın gibi Gen 5 ürün ailesi ama bizim affordable olarak adlandırdığımız bir ürün ailesi. Burada okuma seviyesi olarak 12 GB civarında bir okuma seviyesine erişmiş durumdayız ve aynı zamanda da CM7 gibi pahalı olmayan ama aynı zamanda Gen 5 ürün ailelerinin performansını hedefleyen kişi ve kurumlar için güzel bir ürün. Ve bu üründe de hem U2 hem de E3S olarak iki tip form faktöre sahibiz. E3S form faktörü de bundan sonra endüstride çok duyacağımız bir form faktörü. Çünkü güç seviyelerinin artması ve sıcaklık seviyelerinden dolayı disklerin etkilenmesinden dolayı daha iyi bir airflow sağlamaktadır. CD8 ailesi ise Gen 4 ürün ailesi. Burada da standart Gen 4 biriminin verdiği performans seviyelerini desteklemekteyiz. 7.2 GB'lık bir okuma seviyesiyle saniyede destek vermekteyiz ve 15,36 TB'la bu ürün ailesinde maksimum kapasiteyi sağlamaktayız. En kenarda gördüğümüz XD8 ise aslında bundan sonra M.2 ürün ailelerinin yerine gelecek olan E1S form faktörüne sahip ürün ailesi. Biz aslında bu ürün ailesiyle beraber bundan sonraki zamanlarda kullanılacak olan serverlarda ve sistemlerde daha fazla birim başına SSD kullanımını hedeflemekteyiz. Çünkü bu ürün ailesindeki height olarak adlandırdığımız yükseklik seviyeleri 9,5 mm ve aynı zamanda U2'de de 15 mm olan height E3S form faktörü de 7,5 mm'ye girerek bir backplane'de yaklaşık iki katı kadar daha fazla disk kullanımına olanak vermektedir. Önümüzdeki senenin ikinci çeyreğinden itibaren LC9 ürün ailemiz piyasaya çıkacak. Biz aslında bu ürün ailesiyle şu an tipik olarak TLC tabanlı olan ürün ailelerimize ek olarak QLC tabanlı bir ürün ailesini hedeflemekteyiz. Biz burada ne yapmayı planlıyoruz? Aslında şu an örneğin bir Netflix'teki bir film sistemi ya da cold storage'da herhangi bir bilgiyi HDD'de tutabilirsiniz. Burada biz bu ürün ailelerini hedefleyerek QLC ürün ailelerinin bit başına maliyetleri ciddi miktarda düşürmesi ve 240 terabayta kadar bir diskte destek verebilmemiz sayesinde aslında sistemlerde HDD'nin yerini yavaş yavaş alınması hedeflenmektedir. Yine dediğim gibi QLC'ler bu konuda HDD'lerin yerini alırken Gen 5 ürün ailesini kullanarak standart bir HDD'nin verdiği 200-300 MB civarındaki bir sıralı okuma performansını yaklaşık olarak 12 GB civarına çıkaracaktır. Yine aynı şekilde büyük veri havuzu olarak adlandırdığım bir kere yazıp defalarca kez okuduğunuz, örneğin bir Netflix'te bir film bir kere sisteme yazılır ve sistemden sürekli kullanıcılar tarafından okunur. Bu tip durumlarda QLC'li ürünler bit başına maliyetleri düşürerek çok fazla yer kaplayacaktır.
Yine kısaca aslında size Kioxia'nın yapay zekadaki bir ürün ailesinden bahsetmeden önce yapay zeka nedir? Oradan başlayalım. Yapay zeka aslında iki tip yapay zekaya sahibiz bildiğiniz gibi. Bunlardan biri geleneksel, diğeri de üretken olan. Geleneksel yapay zekada standart LLM modellerinin, yani Large Language Model olarak adlandırdığımız eğitilmiş modellerle cevaplar oluşturulur. Üretken yapay zekada ise daha farklı veri kaynaklarına ve database'lere erişerek aslında bu çıkarım esnasında vermemiz gereken cevapları daha güncel verilerle desteklemiş oluyoruz. Şu an yapay zeka birçok alanda kullanılabiliyor. Bunlardan bir tanesi otonom cihazlar, yine retail'da ve üretim kısımlarında ve sağlık sektörünün birçok alanında yapay zeka uygulamalarından bahsedebiliriz. Yapay zeka uygulamalarını aslında hem yapay zeka uygulamaları hem de Kioxia ürünlerini nasıl burada konumlandıracağından bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi aslında burada Ingest, Transform, Training gibi birçok kısım var. Burada ingest, yani raw data'nın alındığı kısım. Yani büyük miktarda bir veri alınıyor. Bu veri eş zamanlı da olabilir, farklı kaynaklardan da olabilir. Bu veri GPU'da işlenmeden önce sistemlere alındığında sistemin yazma performansının çok iyi olması, aynı zamanda sistemin yüksek kapasitelere erişmiş olması gerekmektedir. Sonra transform kısmında bu SSD'deki veriler GPU'ya transfer edilirken GPU'nun herhangi bir darboğaz yaşamaması için ve bu verileri SSD üzerinden daha iyi bir şekilde okuyabilmesi için yine ürünümüzün, yani SSD'lerin sıralı okuma performansının ve eş zamanlı kaynaklardan gelmiyor ve farklı kaynaklardan küçük chunklar halinde geliyorsa random read IOPS performansının iyi olması gerekmektedir. Bizim burada da daha önce bahsettiğim CD8P ve CM7 gibi ürün ailelerimiz Gen 5 ürün ailesiyle burada destek vermektedir. Yine training kısmında aslında analiz ve temizlenmiş veriler GPU tarafından training kısmında modellemeye tabi tutulur. Bu modellemelerle aslında çıkarımdan önce bir veri seti oluşturulur. Bu veri setlerinde de herhangi bir veri seti oluşturulurken sistemin durmaması için düzenli olarak snapshotlar alınır. Bu snapshotların alındığı zaman yüksek kapasitelerin olması çok önemlidir. Çünkü snapshotlar da yer kaplamaktadır. Aynı zamanda GPU'nun da herhangi bir darboğaz yaşamaması için ve verileri rahat çekebilmesi için sıralı okuma performansının ve random read performansının yüksek olması gerekmektedir ki biz CM7 ürün ailesiyle yaklaşık 2,5 milyon IOPS random read performansı vermekteyiz ve yaklaşık olarak 14,5 GB civarında bir okuma performansı vermekteyiz. Inference kısmında aslında artık bir çıkarım yapıyoruz. Yani siz örneğin bir yapay zekaya soru sorduğunuzda yapay zekanın size cevap verdiği kısma geliyoruz. Bu kadar uzun detaylı olarak söylüyoruz ama bunlar milisaniyeler çerçevesinde gerçekleştiriliyor ki bir SSD'nin gecikme süresi de ortalama mikrosaniye. Burada da yine yapay zeka bu modellemeleri yaparken ve size bir çıkarım oluştururken yapay zekanın yine okuma performansının yüksek kapasitesinin olması gerekmektedir.
Yapay zeka uygulamalarında kendi çözümümüzden bahsetmeden önce aslında yapay zekada bir model uygulaması olan RAG'dan bahsetmek istiyordum. Yani Retrieval Augmented Generation, arama odaklı üretim ne demek aslında? Standart yapay zekada LLM'lerde eğitilmiş veriler güncellenmediği sürece eğitilmiş şekilde kalır ve siz bir soru sorduğunuzda güncel bir veriyi alamıyor olabilirsiniz. RAG'la beraber aslında RAG bütün database'i tarayarak bütün database'den ya da farklı kaynaklardan en güncel verileri alarak size daha güncel, daha stabil ve farklı kaynaklardan oluşan daha detaylı bir veri analizi sunabilir. Yine bu veri analizini sunarken aslında CPU ile GPU'nun haberleşmesi kısmında bütün bu veri vektör indeksleri DRAM üzerinde saklanır. Kioxia, Isaac adını adlandırdığı bir algoritmasıyla beraber aslında bu vektör indekslerini RAM üzerinden SSD üzerine alarak SSD'lerin yüksek kapasitesinden ve düşük gecikme sürelerinden faydalanmaktadır. Aslında DRAM'lerin gecikme süreleri ve sisteme cevap verebilme süreleri normalde SSD'lerden daha iyidir. Ama sistemin daha yüksek montanlı bir veri setine cevap vermesi gerektiğinde burada yüksek miktarda DRAM kullanımı, örneğin bir server kullanımında ya da sizin bir data center oluşturduğunuzda çok fazla DRAM kullanmanıza neden olabilir ki bu da maliyetlerin ciddi miktarda artmasına sebep olacaktır. Buradaki vektör veri setlerinde gördüğünüz gibi aşağıda RAG kullanımıyla beraber aslında neredeyse 10 MB civarında hiç kullanılmayacak şekilde bir RAM kullanımı ve yaklaşık 100.000 vektör taramasında ise DRAM ile beraber aynı seviyede vektör taraması sağlamaktayız. Aslında bütün bu anlattıklarımı ve Kioxia'nın SSD ürünlerinin yapay zeka uygulamalarında nereye konumlandırdığını basitçe şu şekilde özetleyebilirim. Şu an 2,5-3 milyon IOPS civarında performans veren SSD'lerimiz önümüzdeki senelerde TLC modu yerine SLC modu kullanarak yaklaşık 10 milyon IOPS ve 2027'de 100 milyon IOPS'a çıkacağız. Bunun nedenini de bir sonraki slaytımda bahsedeceğim. Ve aşağıdaki Isaac'la beraber aslında biz DRAM üzerinden vektör indekslerini ve bu vektör indekslerindeki tarama verilerini SSD içerisinde alarak RAG algoritmasıyla aslında kullanıcılara daha performanslı ve aynı zamanda kullanıcıların kurdukları sistemlerin daha maliyetlerinin düşük olmasını hedefliyoruz. En sonunda aslında size Nvidia ile Kioxia'nın bir işbirliğinden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi şu an sistemlerde SSD ile GPU, CPU üzerinden haberleşiyor ve GPU'nun yüksek montanlı paralel şekilde işleme kabiliyetine SSD'ler şu an erişemiyor. Bu yüzden CPU üzerinden haberleşme mevcut. Nvidia ve Kioxia direkt GPU ile SSD'nin haberleştiği ve SSD'nin yaklaşık 100 milyon IOPS'a çıkarak iki SSD'nin toplam 200 milyon IOPS'la bir Nvidia GPU'suna bağlandığı ve PCIe 7 jenerasyonuyla ki teoretik hız yaklaşık olarak 64 GB saniye çıktığı bir Nvidia Kioxia işbirliğine gitme durumunda ve 2027 içerisinde böyle bir ürünle direkt SSD ile GPU üzerinden haberleşebileceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatacaklarım bu kadar.
Öncelikle bize ilgi gösterdiğiniz için bu geç saate rağmen çok teşekkür ederiz. Serdar Yağar için de sunum için teşekkür ederiz. ACE bünyesinde olan Kioxia'nın sunumunu için tekrar teşekkür etmek isterim. Ardından dinlerseniz Aris Bey Mitak Computing'den çözümlerimizi anlatacak. Gene ACE Türk firması olarak temsilciliğini yapmaktayız. Ve Arda Demir Bey de Scale Computing sanallaştırma çözümlerimiz hakkında bilgi verecek. Tekrardan katılımınız için teşekkür ederiz. Sorularınız olursa konferans salonunun hemen yanında standlarımız mevcuttur. Sizleri ağırlamak isteriz. Çok sağ olun.